Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, bugünkü okuyacağımız bölümde Emakin ve Hivayat isimli bir parça okuyacağız. Bu parça Akdem Yayınları Silsiletü Miftahil Arabiyye serisinden alınmış bir parçadır. El hivayatu, hobiler, enşitatun, aktivitelerdir, etkinliklerdir. Yuhibbuhen nas, insanların sevdiği. Nekre isim, sonrasında bir cümlemiz geliyor. Bu cümle bu nekre ismin sıfatı oluyor. İnsanların sevdiği etkinlikler, aktivitelerdir. Nasıl insanlar? Es-sığaru, küçük, vel kibaru, büyük, er-ricalu, erkek, ven nisa'u ve kadın. Erkek, kadın, küçük, büyük insanların sevdiği etkinliklerdir hobiler. Ve yumarisuneha, ve yaptıkları etkinliklerdir. Buradaki ha zamiri enşita kelimesine gidiyor. Yaptıkları etkinliklerdir. Fi evkatil ferag, yani boş vakitlerinde. Ne için? Lil mut'ati, eğlenmek için. Ve rahati, dinlenmek için. Ve sıhhati, sıhhat için, sağlık için. Ve tahfifi, azaltmak için. Min dugutil hayati vel amel, iş ve hayat baskılarını azaltmak için. Ve taallumi meharatin, taallumi öğrenmek için. Meharatin, beceriler. Ve hibratin, tecrübeler. Cedidetin, yeni ve yeni tecrübeler ve beceriler öğrenmek için. Cümleyi toparlayacak olursak, hobiler insanların sevdiği, küçük, büyük, erkek ve kadın insanların sevdiği ve boş vakitlerinde eğlenmek, dinlenmek, sağlık, iş ve hayat baskılarını azaltmak ve yeni tecrübeler ve beceriler öğrenmek için yaptıkları etkinliklerdir. Hunake vardır. Enva'un kesiratun. Çok çeşit vardır. Lil hivayati, hobilerin çok çeşidi vardır. Ve yumkinu en nukassimeha. Onu taksim edebiliriz, sınıflandırabiliriz. İlel enva'il atiyeti, aşağıdaki türlere ayırabiliriz. Yumkinu en nukassime, yani taksim edebiliriz, ayırabiliriz.
Birincisi fenniye yani sanatsal. Misl örneğin et-temsilul mesrahi sahne gösterisi, tiyatro. Ve tasvir fotoğraf çekimi. Vel musika müzik. Vel gina şarkı söyleme. Ve resim resim yapma. Ve gayriha ve bunun dışındaki buna benzer olan çeşitler, buna benzer olan etkinliklerdir. Fenni olanlar, sanatsal olanlar. Menziliye, evsel. Mislu örneğin et-tabhi yemek pişirme. Vel hiyatati dikiş. Ve tatrizi nakış. Vel besteneti bahçıvanlık. Ve terbiyetil hayvanat ve hayvan bakımı, hayvan besleme. Riyadiye spor. Ve tenkasimu ila kısmeyni. İki kısma ayrılır. Spor dediğimiz etkinlikler, hobiler iki kısma ayrılır. Fikriye, zihinsel, ve cismiye, bedensel. El fikriyetu, zihinsel olan, mislu örneğin eşşatranç, satranç, vel kırae ve okumak gibi. Satranç ve okumak gibidir. Vel cismiyetu, bedensel olan ise, mislu örneğin es-sibahati, yüzme, ve kuratil kadem, futbol, ve kuratis selle, basketbol, ve kuratut tavile, masa tenisi, vel meş, yürüyüş yapmak, yürümek, ve rukubid derrace, bisiklet binme, ve tezelluç, kayak, ve tesellukil cibal, dağa tırmanma, ve sayd, avcılık, ve gayriha ve bunun gibi. Siyahiye, turistik, mislu es-sefer, yolculuk, seyahat, er-rahalat, gezi, ziyaretil emakin el-eseriye, tarihsel, antik mekanları ziyaret etmek. Tıkaniye, teknolojik, mislu tasmimil mevaki'il elektroniye, web sayfası tasarımı, tasmim tasarım, web sayfası tasarımı. Ve islahil hevatif ve telefon tamiri. Ve fil biladil arabiyye ve Arap ülkelerinde vardır. Emakinu mekanlar vardır, yerler vardır. Meşhuratun Meşhur mekanlar vardır. Kethiratun çok. Limümarasetil hivayat hobileri pratik yapmak için, hobi yapmak için, hobileri icra edebilmek için çok meşhur yerler vardır. Mislu örneğin Dubaland fi devletil İmaratil Arabiyyel Muttahide Birleşik Arap Emirlikleri Devleti'ndeki Dubaland'dır. Dubailand'dır. Ve hiye orası ekberu el menatık siyahiyye turistik mekanların, mıntıkaların, bölgelerin en büyüğüdür. Fi medineti Duba, Duba şehrindeki. Duba şehrindeki turistik yerlerin en büyüğüdür. Ve yestati'u saihu ve mümkün yapabilir. Kim? Saih, turist, gezgin ya da ziyaret eden kişi yapabilir. Mümarasete hivayatin muhtelifetin. Mümarasete, yestati'u mümarasete yapabilir demek. İcra edebilir demek. Hivayatin hobiler, muhtelifetin çeşitli, fiha orada. Orada gezgin olan kişi, turist olan kişi çeşitli hobileri yapabilir. Fiha mela'ibul golf. Orada vardır. Ne vardır? Golf oyunları. Ve medinetun riyadiyetun. Ve bir spor şehri vardır. Ve misahatun vasi'atun li riyadati rukubil hayl. Misahatun vasi'atun geniş alanlar vardır. Li riyadati sporu için, rukubil hayl at binme sporu için geniş alanlar vardır. Başka ne imkanlar var bu Dubailand'da? وَتُوَفِّرُ لَكُمْ Dubailand size sağlar. Tuveffiru lekum size sağlar. Fursata, fırsat, imkan sağlar. Tecribeti sibâki seyyarat. Otomobil, araba yarışması deneyimini sağlar. Dubailand size araba yarışması deneyim fırsatını sunar. İkinci yerimiz Şattul Arab fil Irak. Irak'taki Şattul Arap'tır. Ve huve mekanun, orası bir yerdir. Nekre bir isim. Bakın nasıl bir yerdir? Ve huve mekanun yezhebu ileyhil Arakiyyun. Iraklıların gittikleri bir yerdir. Limumaraseti hivayati saydil esmak.
Balık avlama hobisini yapmak için Iraklıların gittikleri bir yerdir. Ne ile balık avlıyorlar? Bissinarati olta ile. Nasıl bir olta bu? Elleti yuhibbuneha kethiran. Çok sevdikleri olta ile balık avlama hobisini gerçekleştirmek için Iraklıların gittikleri bir yerdir. Üçüncü yerimiz Sahilul Bahril Ahmar fi Mısır. Mısır'daki Kızıldeniz sahilidir. Yumarisun nasu fihi. İnsanlar orada yaparlar. Hivayetel gats, dalış hobisini gerçekleştirirler, yaparlar. El gatsu yani es-sibahatu tahtel ma, su altında yüzmek demektir. Ne için bu dalış hobisini yapıyorlar? Limuşahedeti tabiati el-bahriye. Deniz doğasını, denizin doğasını seyretmek için vel esmakil mutenevvi'a, çeşitli balıkları seyretmek için dalış hobisini insanların yaptıkları, insanlar orada yaparlar. Ve medinetu Deheb, Deheb şehri ala sahilil bahril ahmar, Kızıldeniz sahilindeki Deheb şehri eşharul emakini fil alem, dünyanın en meşhur yerlerindendir, en meşhur yeridir. Eşharul emakini fil alem, dünyadaki yerlerin en meşhurudur. Limumaraseti hâzihil hivaye, bu hobiyi gerçekleştirmek, yapmak için dünyadaki en meşhur yerdir. Parçamızı bitirdik arkadaşlar. Arkasına parçanın tercümesini de koydum. Şöyle küçültürsek tercümesini de okumak isteyen arkadaşlarımız okuyabilir. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.